Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor Zonguldak Kömürspor'dan Oğuzhan Öztürk'ü küreklerine bağladı.
3. Lig 1. Grup ekibi 52 Orduspor transfer çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Mor Beyazlar daha önce Forvet'e Sinan Akaydın ve Yusuf Atasoy'u transfer etti. Temsilcimiz son olarak 2. Lig ekibi Zonguldak Kömürspor'dan Oğuzhan Öztürk'le anlaşmaya vardı. 27 yaşındaki oyuncu sezonun ilk yarısında Zonguldak ekibinde 14 maçta forma giyerken bir gol kaydetti. Trabzon doğumlu Öztürk, Türkiye Kupası'nda oynadığı bir maçta 2 gol attı. Temsilcimizde transfer çalışmaları devam ederken Mor Beyazlı kulüp hem defansa hem de orta sahaya oyuncu alacak. Öte yandan 52 Orduspor Cumartesi 14'te kendi tesislerinde Fatsa Belediyespor'la antrenman maçı gerçekleştirecek.
Fatsa Belediyespor yönetimi takımın başına Murat Atalar'ı getirdi.
3. Lig 3. Grup ekibi Fatsa Belediyespor'da yönetim kurulu takımın teknik direktörlüğüne yardımcı antrenör Murat Atalar'ı getirdi. Mavi Siyah Sarılar'da yeni teknik direktör Atalar ikinci yarıda farklı bir Fatsa Belediyespor izlettireceklerini söyledi.
Bu köklü kulübe antrenör, teknik sorumlu olarak atanmış olmak beni heyecanlandırıyor. Yönetimimizin gücü, taraftarımızın heyecanı, oyuncularımızın dinamikliğiyle inşallah ikinci yarı çok daha farklı bir Fatsa Belediyespor izlettireceğiz. Heyecanımız var. Futbol adına futbolun parametrelerini harfiyen yerine getirip sahada skor almak istiyoruz. Güzel oyunla. İnşallah bize güvenen yönetimimize, taraftarımıza, Fatsa'ya layıkıyla hizmet edeceğiz. Oyuncu grubuma güveniyorum. Sakat oyuncularımız bugün itibariyle takımda antrenmanlara katıldılar. Hakan Aydın, o da 15 gün sonra katılacak. Biliyorsunuz köprücük kemiği kırılmıştı. Transfer komitemiz transferler çalışmalarına devam ediyorlar. İnşallah en kısa sürede sonuçlandırıp Karaköprü maçına eksiksiz bir şekilde çıkmak istiyoruz.
Orduspor 1967 Darıca Gençler Birliği'nden Osman Bodur ile anlaşmaya vardı.
Mor Beyazlılar ikinci yarı için kadro kurmaya devam ediyor. Mor Beyazlılar'da transfer komitesi son olarak Darıca Gençler Birliği'nde forma giyen Osman Bodur'la anlaştı. Defans oyuncusu kendisini yarım sezonluğuna mor beyazlı renklere bağlayan imzayı attı. Ligin ilk yarısında Darıca Gençler Birliği ile 12 maça çıkan Osman Bodur gol sevinci yaşamadı. 31 yaşındaki oyuncu ligin ikinci yarısında Orduspor 1967'nin başarısı için ter dökecek. Mor Beyazlılar'da transfer komitesi transfer çalışmalarını sürdürüyor.
Erkekler Voleybol 1. Lig ekibi Akkuş Belediyespor ikinci yarının ilk maçında Ünye'de Bigadiç Belediyespor'u ağırlayacak.
Aksa Sigorta Efeler Ligi'nde mücadele eden Kuşgöz İzmir Vinç Akkuş Belediyespor ikinci yarının ilk maçında Bigadiç Belediyespor'la oynayacak. Cumartesi günü 15'te başlayacak mücadeleye Ünye Spor Salonu ev sahipliği yapacak.
Biz geleceğe bakıyoruz. Yani çocuklarla yani olabildiğince nereye yukarı, ne kadar yukarı çıkarsak o kadar. Sert bir ikinci yarı bizi bekliyor. Takımı da ona hazırlamaya çalışıyorum açıkçası. Hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak. Olacak diye düşünüyorum. Yani çünkü benimle çalışan, ben kurmasam da takımı, benimle çalışan oyuncuya ben ona empoze etmeye çalışırım sürekli. Çünkü ben son düdüğe kadar bırakmam, öyle bir karaktere sahibim. Burada bekleriz tabii. Yani güzel bir atmosfer olacağını düşünüyorum. Bu salonda çok kıymetli bir yer benim için. Yani seyircileri bekliyoruz. Keyifli anlar yaşayacaklarını düşünüyorum yani. O yüzden tabii ki de davet ediyoruz insanları buraya.
Bazı yerlerde sorun yaşadık. Ama eminim ikinci devre bunların hepsini üstesinden gelip daha iyi sonuçlar alacağız. Beklediğimizden bir tık kötü geçti. Ama hiç yine de şu anda hani kurtarılamayacak bir pozisyonda değiliz. Her şey çok iyi gidiyor. Antrenmanlarımız çok iyi gidiyor. Yeni kanlar var takımda. Hocamız değişti. Yeni oyuncular geldi takıma. Şu an çok daha enerjik ve çok daha motiveyiz ikinci devreye. Bütün herkesi maçlarımıza bekliyoruz. Bizim için çok değerli ve kıymetliler. Hem Akkuş'tan hem Ünye'den herkesi bekliyoruz. Çok güzel bir salonda, çok güzel bir şehirde oynuyoruz. Bütün büyük takımları burada ağırlayacağız. O yüzden onların hepsini bekliyoruz. Desteklerine çok ihtiyacımız var.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.